Real Team'in arkadaşlar, bugün sizlerle bir Happy Wheels çekiyorum arkadaşlar. Konumuz önceki video arkadaşlar. Happy Wheels'in ilkinci bölümünü gördünüz, YouTube'a attım. Arkadaşlar onda da ses çıkmamış, yani sesim çıkmamış, çok büyük bir sorunla karşılaştım. Ya ne kadar malım, videoyu izlemeden direkt de attım YouTube'a. Ya gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Bu videoyu onun devamı gibi bilin. Birinci video o değil de bu diye bilin yani. Şimdi Happy Wheels'in birinci videosuna başlıyorum arkadaşlar. Şuradan başlayalım bu şekilde. O ne lan? Allahu Ekber. Vay. Vay. Arkadaşlar acemilikler de sıçtı, evet. Acemilikler de olabiliyor. Yani kötü kötü şeyler olabilir. Evet baba oğul. Baba oğul, baba oğul. O ne? O ne? O ne? O ne? Where is Neymar from? Ha, Neymar nereli? Oğlum ben oraya nasıl sığayım la? Neymar Brezilyalı. Da Neymar. Neymar. Bize büyük iş açıyorsun dostum. Lan nasıl sığalım biz oraya ya? Hayır. Ya ne sıçtır et ya. Şuradan devam edelim. Ya abi arkadaşlar gerçekten yine lan ne oluyor? Tövbe ya. Ben yeniden özür dilerim arkadaşlar, ses çıkmamış. Bu videoyu da onun devamı gibi bilin işte. Oh, tekerimle cam kırarım. Al bunu kır. Oha. Seni lanet ananı tekerimle cam kırarım. Kimse beni geçemez. Tekerimle cam kırarım. Asla beni geçemezsin. Sokarım böyle. Tekerimle cam kırarım. Asla beni geçemezsin. Az. O abi son deneyişim. Son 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 son.
O bir çok hızlı o ya. Oğlumun koltuğuna sokayım. Çık lan. Of, onu da kırdık. Of, of, of. Tekere bak. Kazanmadım mı? Öldü mü? Yo, öf be, kazandım. Evet, farklı bir bölümle şuradan devam edelim. Bu sefer de dayı. Dayım benim, dayım benim, dayım benim. Ah. Ne yapacağız ki lan? Dur. Ben baba oğlu alayım. Oha! Laga bak ya. Neyse. Laglı. Devam edelim. Çim makinesiyle dedemiz. De o ananı dede gibi senin. Ya götüme kırbaç girdi ya. Ölmüşüz. İşte yapalım. Götüme o kırbacı yemeyeceğim. Ah ah ananı. <gasps> O lan dur lan. Midem bulandı. Oo. Kazanacağım, kazanacağım, kazan. Yes. Dayımız bin parçaya ayrılsa da bizim için kendini feda. Baba ol, baba ol. Siz bunu yaparsınız ulan. O anasını. Hadi oğlum yaparız bunu. Nah yapar. Sus lan. İyi ki bir heyecanlan. Oo. Evet. Son 3 bölüm daha yapınca videoyu bitireceğim. Bu arada arkadaşlar bu serinin bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın. Al sana. Ah. An. An. Çık lan. Ya hayır, o kılıç boşa gitmeyecek. Attığım yere ben. Adamın götü oynamıyor ki. Lan oğlum tut lan. Oh. Ya tut şu kılıcı.
Az siktir. Hadi. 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 Hadi ya. Al. Ya sıçtır. Evet. Devam edelim şundan. Aa, bu da ninemiz. Nine. Amına koyayım nine. Götün sığmıyor oraya. Bir de ananı bab. Nine. Ne götüme geliyorsun ki sen? Nine. Kodumun ninesi. Evet. Son bir bölüm daha oynayalım. Tövbe estağfurullah. Korktum ananı. Şuraya oynayalım. Pogocu ile oynayacağım. Pogocu, pogocu. O an. Pogocuyum ben. Ya ben böyle maplere ya. Hadi be. Pogocu, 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 pogocu. Pogocu. Uhu. Lan hayır. Burayı tekrar yapacağım. Hadi pogocu. Hadi pogocu. Hadi pogocu. Pogocu. Yaparsın pogocu. Yaparsın pogocu. Pogocu. Hayır. Pogocu. Pogocu yaparsın. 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 Ananın ananı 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 an. Bakalım nereye gidecek bu iş. Ulan hayatta olsaydım kazanırdım. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.